Rüyada Adem Aleyhisselam'ı görmek. Cafer-i Sadık demiştir ki, rüyada Adem'i Aleyhisselatu vesselam gören ehil ve layık ise büyük bir efendilik ve velayete erişir. Rüyayı gören buna ehil değilse tevbe ve istiğfar etmelidir. Adem Aleyhisselam'ı ile konuştuğunu gören ilim ve mağfiret sahibi olur. Adem'e aleyhissalatu vesselam itaat etmediğini görmek kötülük ve isyanı işarettir. Adem'i Adem'i aleyhissalatu vesselam boğazladığını, kestiğini gören ana babasına veya öğretmenine asi olur. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri buyurmuştur ki, rüyada Adem Aleyhisselam'ı gören zahit ve müttakilerden olup duası ve tevbesi makbul olur. Fasık biri ise zulüm ve günah içerisinde yaşar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.